Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben öğretim görevlisi Doktor Fatih Hayati Çakır. Bu bağlantıyı ve tanıtımı Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Eskişehir Meslek Yüksekokulu Makine Programı adına yapıyorum. Söyleşimizin konusu Endüstri 4.0 ve üretimin geleceği. Böyle bir başlık seçmemdeki temel amaç hem üretimin geleceğiyle ilgili birkaç fikir belirtmek ve de bölümümüzü tanıtmak. Bunun yanında siz değerli öğrencilerimize üniversite ve bölüm seçiminde belki de dikkat etmeniz gereken birkaç nokta ile ilgili de fikrimi belirtmek istiyorum. Şu an bir şüphesiz ki tercih dönemi içindesiniz. Bu tercih edeceğiniz döneme, okullara, bölümlere göre belirli bir süre üniversite eğitimi alacaksınız. Öncelikle şunu belirteyim, eğitim belirli bir zaman ve emek harcayarak kendinize yaptığınız en önemli yatırımdır. Yani bir anlamda burada ya da başka bir kurumda öğrenecekleriniz sizinle bir ömür boyu beraber olacak ve sizin kendinize yaptığınız bir yatırım olacaktır. Aldığınız eğitimden sonra bir takım bilgilere sahip olacaksınız. Belli yetenekleriniz ve yetileriniz gelişecek ve daha sonra da önemli bir çoğunluğunuz bu bilgilerle hayata atılacaksınız, çalışma hayatına atılacaksınız. Konuşmanın en başında şunu vurgulamak isterim ki alacağınız eğitim, tercih ettiğiniz bölüm, mezun olduktan sonraki yaşantınızı ve nasıl bir çalışma hayatınız olacağını önemli şekilde etkileyecek bir tercih olacaktır. Tabii ki bu tercih nihai bir tercih, daha sonra geri dönülemez bir tercih değil. Ancak en doğru olanı kendinize, kişiliğinize en uygun olan tercihi yapıp bununla beraber hayata atılmanız daha faydalı ve verimli olacaktır. Yine başlık olarak Endüstri 4.0 üretimin geleceği konusunu seçmemdeki temel amaç da Endüstri 4.0'ın ve üretimin, sanayinin gelecekte alacağı şekil ve iş gücünü etkilemede oldukça önemli olmasıdır. Şu an üniversite eğitimi alacaksınız. İşte üniversiteyi tamamladığınız zaman takriben önünüzde 30-40 yıl gibi uzun bir çalışma hayatınız olacak. Yani mevcut çalışma koşullarına göre. Yani dolayısıyla bu konuşmada bahsedeceğim şeyler sizi mutlaka etkileyecektir. Belki çalışma hayatınızın ilk 5 yılında, 10 yılında, belki daha sonraki süreçte ama mutlaka etkileyeceğini düşünüyorum. Gözlemlediğiniz üzere teknoloji gelişiyor ve özellikle son 30-40 yıllık dönemde daha önce olmadığı kadar çok daha hızlı gelişiyor ve bu gelişmesiyle beraber pek çok iş yapma şekilleri, kullanılan araçlar, edevatlar, kişilerden beklentiler de değişmeye başlıyor.
Ve üretim ve tasarım süreçleri artık çok daha dinamik bir hal aldı. Önceden bir ürünün tasarlanması, tasarımdan üretime dönmesi, kabul edilmesi bunlar oldukça uzun yıllar alırken şimdi aylar, hatta bazı ürünlerin haftalar mertebesine düşmüştür diyebiliriz. Yani dolayısıyla her şey çok daha hızlı üretilip çok daha çabuk tüketilmektedir. Bu dinamizmin belirli oranda kendi hayatlarınızda da gözlemlediğinizi düşünüyorum. Ve giderek gelişmekte olan Endüstri 4.0 uygulamayla beraber de bu süreçler çok daha da dinamik bir hal alacaktır. Yani bir tasarımın üretime geçmesi, üretimin oturması ile ilgili süreçler ve belirli kalitede ürün üretme ile ilgili süreçler çok daha kısalacaktır. Şimdi endüstriyel devrimler ve insan üzerine etkilerini çok kısaca bahsedecek olursak, birinci endüstriyel devrim su ve buhar gücünün daha verimli kullanılmasını sağlayan mekanik tezgahların icat edilmesi ile gerçekleşmiştir. Bunda da ilk örnek İngiltere'de madenlerden su çıkarılmasını tasarlamasına yarayan motor üretimdir. Bu sayede içine su dolan kömür madenlerinden su tahliye edilerek daha fazla üretim imkanı meydana gelmiştir. İkinci endüstriyel devrim ise Henry Ford'un üretim bandı tasarımı ve elektriğin artık üretimde kullanılmaya başlaması, seri imalat mantığının oturması ve üretim hattı kavramının geliştirilmesiyle olmuştur. Şu anda yaygın olarak içinde bulunduğumuz üçüncü endüstriyel devrim ise 1970'lerde üretimdeki mekanik ve elektronik teknolojilerin yerini biraz daha dijital teknolojilere bırakmasıyla programlanabilir makinelerin üretimde kullanılmaya başlanmasıyla gerçekleşmiştir. Buna örnek olarak işte bilgisayar kontrolü CNC tezgahlar ya da işte farklı aşamalarda farklı roller alan robotları bu devrimin ürünü olarak gösterebiliriz. Şimdi programımızdan mezun olan ve mezun olacak arkadaşların başlıca çalışma alanı mekanik sistemler, bunların üretimi, tasarımı, bakımı ve makine üretimi ya da diğer üretim sektörüdür. Programımızdan mezun olan öğrenciler makine teknikeri unvanını almaktadır ve çalışma hayatları boyunca da endüstride tasarım ofislerinde görev alabilmektedirler. Şüphesiz ki çalışma hayatınıza atıldığınızda sahip olacağınız değeri ve önemi kendi gayret ve çabalarınız belirleyecektir. Bu süreçte başarılı olabilmeniz için de altyapı olarak iyi bir eğitim almanız, iyi bir temele sahip olmanızın önemi de şüphesiz ki yadsınamaz bir gerçektir.
Tabii sizin kişisel kabiliyetleriniz, yetenekleriniz, isteklerinizin yanında bulunacağınız çalışma ortamı, işte ülkenin durumu, üretim teknolojilerinin durumu da sizi çok yakından etkileyecektir. Bu nedenle kişisel olarak kişisel gelişim ve kariyer planlaması yaparken hani dünyanın gelecekte ne yöne doğru evrileceği, üretimin ne yöne gideceği ve çalışmayı düşündüğünüz belli sektörler, alanlar varsa bundan olacağı değişimleri de göz önüne almak, buna göre planlama yapmak da faydalı olacaktır. Endüstri 4.0'la beraber şu an işte robotların ve bilgisayar kontrollü makinelerin yapamadığı şunun yapılması amaçlanıyor. Makinelerin birbiriyle iletişim halinde olması ve teknoloji üretiminin daha da entegre hale gelmesi. Ve şu an işte bu makineleri kullanan standart ve düşük vasıflı iş gücüne olan ihtiyacın azaltılması amaçlanıyor. Dolayısıyla iş gücünün yoğun olduğu coğrafyalardan üretimin, tüketimin yapıldığı coğrafyalara kaydırılması gibi bir amaç da var nihai olarak. Bu şekilde insan etkisinin daha da azaltılarak ve üretim süreçlerinin daha iyi anlaşılması, kavranmasıyla beraber daha verimli sistemlerin kurulması ve bir ürün üretmek için ihtiyaç duyulan enerji miktarının azaltılması, süreçten insanlardan daha bağımsız hale getirerek de maliyetlerinin azaltılması amaçlanmaktadır. Aslına bakılırsa Endüstri 3.0'la gelen bilgisayar kontrollü üretim sistemleri, işte robotlar ve bu sistemlerin de benzer bir etki yapması, işte nitelikli iş gücüne olan ihtiyacın azalması bekleniyordu bu yıllarda. Ancak şu oldu, dünyadaki gelişme ve ilerlemelerle beraber nitelikli iş gücüne olan ihtiyaç azalmadı. Sadece nitelikli iş gücü kavramından olan beklentiler bir miktar daha değişti. Ki kişisel beklentimde Endüstri 4.0'ın yaygınlaşmasıyla beraber yine nitelikli iş gücünün ihtiyaç olacak. Ancak beklentilerin belli oranda değişeceğini söyleyebiliriz. Şimdi esas önemli olan soru da şu, bu süreçler, bu sistemler geliştirilirken bizim mezun verdiğimiz ve diğer yüksekokulların mezun verdiği makine teknikerleri ya da meslek lisesinden mezun olan teknisyenlerin Teknisyenlerin bu süreçte ne oranda ihtiyaç duyulacağı ve hangi alanlarda kişilerin kendilerini geliştirmesinin önemli olacak. Şüphesiz ki bu sorulara kesin ve net cevap vermek şu an için sahip olduğumuz bilgilerle oldukça zor. Kişisel beklentim ise bu sistemlerin entegrasyonunun yapılması için süreçlerin daha net şekilde anlaşılması, ifade edilebilmesi önem taşıyacak. Yine bu sistemler kurulduktan sonra doğru çalıştığını kontrol edecek olan kalite kontrol uygulamaları ve bu sistemlerin düzgün çalışmasını temin edecek bakım uygulamaları da şu gün olduğuna göre gelecekte daha fazla önem kazanacaktır. Yine bu faaliyetlerin yanında bu sistemde çalışacak olan makinelerin, bu makinede kullanılan aparatların tasarlanması, programlanması, devreye alınması faaliyetleri de önem kazanacaktır. Aslında hangi sektörden başlar, nereye doğru yayılır dersek Endüstri 3.0'a, yani Endüstri Devrimi'nin 3. devrine bakmamız daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle ilk entegre olacağı sektörün halihazırda seri imalat yapan sektörler olacağını ve daha yaygın, herkesin kullanımına hitap eden, seri üretim üreten, ürün üreten sektörlerden başlanacağını düşünüyorum. Tabii burada alacağınız rolün yanında özellikle bu gelişimin dışında kalacak ve Ar-Ge faaliyetleri, prototip geliştirme faaliyetleri gibi halen ve muhtemelen gelecekte de nitelikli elemanlar, nitelikli tekniker ve teknisyenler tarafından yürütüleceğini söyleyebilirim. Şimdi bu ürünlerin tasarımından üretimine geçilmesi, işte prototip 1-2 örnek ürünün yapılması, bu ürünlerin test edilmesi gibi süreçler yine yoğun şekilde nitelikli eleman ihtiyacı duyulacak alanlar olacaktır. Özellikle ülkemizin de giderek daha fazla önem verdiği milli projeler ve Ar-Ge faaliyetleri de belirli bir teknik doküman okuyabilen, çok uygun tasarlanmış araçlar olmadan da iyi ürünler ortaya çıkarabilecek nitelikli ara eleman ihtiyacını artırmaktadır. Yine bu bahsettiğim Endüstri 4.0'la üretim yapan yerlerde alacağı görevler, prototip ve Ar-Ge faaliyetlerinde alacağı görevlerin yanında çok yüksek adetlerde üretim yapmayan, parça tipi üretim yapan yerlerde de yine çalışacak pek çok makine teknikeri olacaktır. Yine bunlarda da bu sistemlere ve otomasyona yatırım yapılmasını yapılmasını karşılayabilecek kadar üretim adetleri yoksa nitelikli elemanlarla bu işlerin yürütülmesine devam edilecektir. Kişisel görüşüm. Şimdi bizim ders, biz görece yeni bir meslek yüksek okuluyuz. Programımız ve programdaki dersleri de daha güncel olarak kurguladığımızı söyleyebilirim. Programın ve programdaki dersleri kurgularken amacımız da güncel olarak ihtiyaç duyacağınız bir takım bilgileri size vermek. Bunun yanında da bir takım temel kabiliyet ve yeteneklerinizi geliştirici yönde bilgileri size aktarmak olacaktır. Tabii yine şunu da söylemem lazım. Üretim ve tasarım süreçleri giderek gelişmekte olduğu için size aktarılacak olan güncel bilgilerin de şüphesiz ki belirli bir ömrü olacaktır. Bu nedenle size aktarılan bilgilerin yanında ileride karşılaşacağınız yeni teknolojiler için altyapı oluşturacak temel bilgileri de size aktarmayı amaçlayacağız. Ama öğretim sürecini, yani bir şeyler öğrenmeyi, bir şeyler uygulamayı, kendinizi geliştirmeyi, hani mevcut teknolojik şartlar ışığında bir ömür boyu yapacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Yani şöyle bir şey büyük ihtimalle mümkün olmayacak. Bir meslek öğrendim. Bu öğrendiğim meslekte de bütün hayatımı kazandığım gibi bir şey, hani gelecek 30-40 yıllık vizyonda yeterli olmayacaktır diye düşünüyorum. Meslek yüksek okulumuzda teorik eğitimin yanında uygulamaya da oldukça önem vermekteyiz. Yine ders programımızı ve uygulamalarımızı incelerseniz bunu da gözlemleyebilirsiniz. Size önerim seçeceğiniz programın ders içeriklerini, akademik kadrosunu ve sahip olduğu laboratuvar imkanlarını da incelemenizdir. Okulumuzda toplam 5 öğretim görevlimiz var. Bunlar farklı alanlarda uzmanlaşmış kişilerden oluşuyor. Okulumuzda makine programının öğrencilerin kullanabildiği bilgisayar destekli tasarım dersleri için bilgisayar laboratuvarımız var. CNC torna ve freze programlama uygulama için CNC teknoloji laboratuvarımız var. Hidrolik pnömatik sistemlerin tasarım ve uygulaması için hidrolik pnömatik laboratuvarımız var. Malzeme laboratuvarımız, kaynak laboratuvarımız var ve yakın zamanda devreye alacağımız bir ölçme tekniği laboratuvarımız da olacaktır diye düşünüyorum. Okulumuz Eskişehir il merkezinde yer alıyor. Organize sanayi bölgesinde konumlandırılmış durumda. Organize sanayi bölgesinde yer almamızın bize sağladığı bir takım bütçe ve sanayi ile ilişkiler anlamında bize sağladığı bir takım avantajlar mevcut.
İyi bir makine teknikeri olabilmeniz için kurgulanan 2 yıllık programın sunduğu bir diğer imkan da dikey geçiş sınavı. Bizim nihai amacımız öğrencilerimizin dikey geçişle mühendislik fakültelerine geçmesi değil. Ancak burada teorik derslerde başarılı olan, daha fazlasını da başarabileceğine inanan arkadaşlar da 2 yılın sonunda da girdikleri dikey geçiş sınavıyla mühendislik fakültelerine de geçme imkanına sahip. Yine şunu da söyleyeyim, eğer dikey geçiş öncelikli olarak düşünüyorsanız dahi meslek okulunda edineceğiniz bilgiler de iş hayatınızda sizinle beraber götüreceğiniz ve size ciddi şekilde faydası olacak olan bilgilerdir. Peki diyebilirsiniz ki ben makine teknikeri olmak istiyorum ama bunun için gerekli olan vasıflar neler? Özellikle geometriye, matematiğe, biraz da fiziğe ilgili olmanız ve bununla ilgili temel kavramları algılayabilmeniz. Yani bundan kastım işte bütün matematik sorularını ya da fizik sorularını çözebilmeniz değil. Bu kavramlarla ilginizin olması, şekil ve uzay ilişkilerini, makine parçaları arasındaki ilişkileri gözlemleyebilmeniz. Özellikle el-göz koordinasyonunuzla işte bir makine ya da bir alet kullanabilmeniz. Yine sizin için hazırlanmış olan yönergeleri okuyup anlayabilmeniz, teknik resimleri okuyup anlayabilmeniz ve anladığınız kavramları sizinle beraber iş yapacak olan diğer insanlara aktarabilmeniz. Ve gerektiğinde de bu türden yönergeleri de sizin de oluşturabilmeniz. Bunun yanında beklentimiz ayrıntılara dikkat edebilen ve tedbirli kimseler olması. Çünkü makine sistemleri kullanımı anlamında ve ortaya çıkacakları sonuçları anlamında bazı durumlarda tehlikeler arz edebiliyor. Peki makine teknikerleri ne yapar? Makine mühendisi tarafından tasarlanan her türlü makine, motor ya da bunun parçalarıyla ilgili teknik resimlerini çizebilir. Bu sistemlerin gelişmesinde, üretiminde kullanılan talaşlı talaşsız imalat süreçlerini planlayabilir. Bunlarla ilgili programlama yapabilir. Çalışan makine sistemlerini iyileştirebilir ya da bunların bakım ve onarımla ilgili işleri yürütür. Aslında ders içeriklerimize bakarsanız bu bahsettiğim faaliyetleri Lerle ilgili temel bilgilere sahip olacağınız şekilde kurgulanmıştır. Genellikle nerede çalışır makine teknikerleri? Genellikle fabrikalarda, endüstrilerde, tasarım ofislerinde çalışırlar. Genelde çalışma hayatlarına işte teknisyenlerle beraber başlayıp teknisyenlerle mühendisler arasındaki boşluğu doldurma ve çok istenen, beklenen ara eleman ihtiyacını gidermesi amaçlanmaktadır. Temel olarak görevleri nelerdir? İşte bir ekipmanda ya da sistemde ortaya çıkan problemleri teşhis edebilmek, makine veya ekipmanlarda ortaya çıkan parçalarda bir arıza bozukluk varsa bunları temin edebilmek, tamir edebilmek, bunlarla ilgili onarım hizmetleri yapabilmek, belirli bir üretilen prototip ürünü test edebilmek, bunu söküp toplayabilmek gibi kabiliyetler, ihtiyaçlar var. Yine önemli bir kısmı da bilgisayar kontrollü makineleri programlayabilecek, bu programları, talimatları makineye girmek, bunlarla iletişimi sağlamak, makine sistemlerinin bakımlarını yapmak, nihai ürünlerin kalite kontrol ve ölçümlerini gerçekleştirmek gibi sayabiliriz. Tabii şunu söyleyeyim, bu bahsettiğim vasıfların hidrolik pnömatik sistemleri tasarlayabilir. Hepsini yapan bir makine teknikeri yok. Yani bunlar alabileceğiniz roller, bunlarla ilgili geniş kapsamlı bir eğitim alacaksınız ve bu aldığınız eğitim dahilinde de işlerden birini ya da birkaçını yapmaya gönüllü olacaksınız diye düşünüyorum. Temel olarak anlatmak istediğim şeyler bunlar. Çok kısaca ders üniversitemizin bölümümüzün web sitesinden bahsedeyim. emyo.ogu.edu.tr adresinden bölümdeki ders içeriklerini, akademik personelleri, bu personellerin çalışma alanlarını gözlemleyebilirsiniz. Temelde makine programı yüksekokul eğitimi 4 dönemle kurgulanıyor ve 4 döneme ilave olarak da 2 tane uzun dönem staj uygulamamız var. Eğitim yılları, eğitim dönemlerine bakacak olursak genellikle birinci sınıf temel kabiliyetler üzerine odaklanmış. İkinci sınıfta daha detaylı ve çalışacağınız sektöre göre planlanmış derslerden meydana geliyor. Bunları da yine incelemenizi öneririm. Bir başka önerim de yine meslek seçimi yaparken eğer imkanınız varsa bu mesleği icra eden firmalar olabilir, fabrikalarda çalışan insanlarla görüşmeniz, ortamlarını gözlemlemeniz ve beklentileri anlamanız. Bu 2 yıllık dönemi hem okul hem kendinizle ilgili bir gelişim planı halinde sunmanızı, programlamanızı sizin için faydalı olacağını düşünüyorum.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir soru var mı? Peki, teşekkür ediyorum. Hepinize tercih döneminde başarılar diliyorum. Uygun bir çalışma hayatı diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.